Vaazlarda hep namaza değiniyoruz. Çünkü namaz insana bir ruh aşılıyor. Ve insan bir başarıya ulaşacaksa bu ruhla ulaşabilir. Ya bugün gençlerimize bakıyoruz. on beş yaşında, on sekiz yaşında, yirmi yaşında bir gayesi yok, bir hedefi yok. Hiçbir amacı yok. İslam namına genel itibariyle bir şey yok. Bugün bakıyorsun birisi şeytanın yolunda ilerliyorsa öbürü diyor ki ben bu yolda daha da ilerlemeliyim. Ve kalkıyor o insanı örnek alıyor. Yani bugün güzel insanlar, iyi insanlar çok da örnek alınmıyor. Niye? Çünkü nefse çok hoş gelmiyor, nefse çok güzel gelmiyor. Ya bakın birkaç gündür yine başladı İsrail Filistin'i vurmaya. Vurur abi, istediğini de yapar. Yapıyor da. Yaklaşık iki milyar Müslümanız dünya genelinde ama bir mahalle kadar hükmümüz yok. Bütün dünya için konuşuyor. Bir mahalle kadar hükmümüz yok. sekiz milyon İsrail ama bugün sadece ölen çocukları görüyoruz, üzülüyoruz. Başka hiçbir şey yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurdu. Ben Rabbimden üç şey istedim. İkisini bana verdi, birini benden esirgedi, birini bana vermedi. Rabbimden istediğim birinci şey, Rabbimden ümmetimi genel itibariyle kıtlıkla helak etmemesini istedim. Rabbim bana bunu verdi. Yani bütün ümmetim kıtlıkla helak olmayacak. Birincisi bu. İkincisi, Rabbimden istedim ki ümmetimi suda boğmakla helak etmesin. Yani Musa Aleyhisselam'ın ümmeti, kavmi nasıl Kızıldeniz'i yardı geçti ama Firavun ordularıyla kaldığı için de benim ümmetim genel itibariyle suda boğulmakla helak olmasın. Rabbimden bunu istedim. Rabbim bana bunu da verdi. Üçüncüsü, Rabbimden istedim ki ümmetimin kendi aralarında kavga edip dövüşmelerine izin vermemesini istedim. Rabbim bunu benden esirgedi. Ümmetimin birbirine düşmemesini istedim. Kendi aralarında kavga etmemesini istedim. Rabbim benden bunu esirgedi. Ve bugün maalesef biri o tarafa çekerken öbürü bu tarafa çekiyor. Bugün ümmet paramparça. İttihadı birlik yok. Yani İslam birliği namına hiçbir şey yok. Bugün maalesef Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifine konu olmuşuz abiler. Buyuruyor ki Peygamber Aleyhisselam, öyle bir gün gelecek ki kafirler aç kurtların leşe saldırdıkları gibi size saldıracaklar. Sahabe soruyor. Allah onlardan razı olsun. Diyor ki kafirler Müslümanların üzerine aç kurtların leşe saldırdıkları gibi saldırdıkları o zamanda biz sayıca az mı olacağız ya Resulallah? Yani her taraftan üşüşüyorlar ya, bizim sayımız az mı olacak?
Peygamber aleyhisselam buyurdu ki hayır, aksine sayınız çok olacak. Sayı olarak çok kalabalık olacaksınız fakat selin önündeki çer çöp gibi olacaksınız. Zira Allah, devam ediyor Peygamber aleyhisselam, Allah heybetinizi, korkunuzu düşmanlarınızın kalbinden çekip alacak ve sizin kalbinize vehn yerleştirecek. Sahabe soruyor, Allah onlardan razı olsun. Ya Resulallah, vehn hastalığı nedir? Müslümanların kalbine yerleştirilecek bu hastalık nedir? Cevaba bakın abiler. Peygamber aleyhisselam buyuruyor. Dünyayı sevip ölümü kerih görmek. Ölüme hazırlık yapmamak. Müslümanlar, kafirler onların üzerine üşüştükleri zaman onlar dünyaya, dünyayı sevecek, dünyaya aldanacak, dünyaya bakacak, ölümden korktukları için de ölümü akıllarına bile getirmek istemeyecekler. Sanki bu dünyaya çivi çakacakmış gibi yaşayacaklar. Ve bugün bu bizde fazlasıyla mevcut. Bugün dünyanın neresinde olursa olsun abiler, Doğu Türkistan'da bugün neler yapılıyor haberimiz var mı? Ya bugün Doğu Türkistan'da Müslüman erkekler alınıyor, hapse kapatılıyor. O kadınların yanına Çinli bir erkek veriliyor. Niye? Aile projesi. Bugün Doğu Türkistanlı Müslüman kızlar Çinli keferelerle zorla evlendiriliyor. Myanmar'da, Arakan'da bugün Müslümanları canlı canlı doğuruyorlar. Hindistan'da yine aynı şekilde nerede bir Müslüman görseler katlediyorlar. Ve belki bilmediğimiz dünyanın birçok yerinde bugün Müslümanlara zulmediliyor ama birçoğundan haberimiz bile yok. altmış küsür senedir Filistin'de neler neler oldu, hala yapılmaya devam ediliyor. İlk diyor Mescid-i Aksa'ya saldırdığımız gece bir kadın başkanı vardı o zaman İsrail'in. İlk Mescid-i Aksa'ya saldırdık altmış iki altmış üçlü yıllar. Sabaha kadar gözümü kırpmadım, sigara üstüne sigara yaktım. Müslümanlar ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'yı ha şimdi savunmaya gelecekler, ha şimdi saldıracaklar, ha şimdi yıkacaklar bizi. Sabaha kadar sigara üstüne sigara yaktım. Baktım ki kimseden ses seda yok. Dedim ki bu saatten sonra biz ne istersek yaparız. Müslümanlar ilk kıblesine bile sahip çıkmıyorsa biz ne istersek yaparız. Ve Yahudilerin dilinde bir söz. Muhammed mat tuhallet benat. Muhammed öldü, arkasında ümmet olarak pısırık kızlar bıraktı. Bir tek peygamberleri var, onu bile savunacak bir güçleri, takatleri yok dediler.
Rabbul Alemin gençlerimize, bütün ümmete selim bir şuur nasip eylesin.